Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Kaldığımız yerden Dealer's Life'a devam ediyoruz. Evet, en son arkadaşlar bir seferberlik haberimiz vardı. Cumhurbaşkanı turizmi arttırmak için dev bir muhafaza e, vitrini inşa edebileceğini ve bir hafta boyunca vergi arttırmaya karar verdiğini söyledi. Tamam. Bu sıkıntı değil. Arkadaşlar şimdi e, bizim neydi? Skill'lerimiz uzmanız otuz dörde sekiz. E, bilmiyorum oyun ne zaman bitecek. Ama fazla uzatmayacağım. Bir iki bölüm daha çekeceğim en fazla. Çünkü başka serilere de başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Neler oldu böyle, dükkanlar yanıyor. Yanarlı dönerli. Bakalım. altmış bin ödemişiz. Kaç para veriyorsun? Önce fiyatını duyalım. Bakalım hemen duyalım. altmış bin ödemişiz. doksan beş bin diyelim. Ne diyorsun? seksen bir bin dedin. Ee, ben de doksan bin diye, diyorum o zaman. seksen yedi bin. Tamam, anlaştık diyor. Güzel. seksen yedi bine sattık. beş milyon dolarımız var arkadaşlar. Bakalım. Aha, sahte ürün. Yakalattım seni. Yakalattım seni. Sa- sahte baltayı satacaktın. Bu arada ilk defa gördüm galiba aşağıya. Hadi anlaşalım bakalım. yüz elli dört bin ödemişiz. üç yüz beş bin. Ee, hırs hırs yetkinlik bir saniye. iki yüz sekiz tatla. Oğlum tahmini zaten bu üç yüz beş bin ediyor. Ben bunu dört yüz bine satarım bilmeyene. üç yüz on beş diyelim. üç yüz seksen bin diyelim o zaman hadi. Bilemiyorum. Sana teklifimi kabul edebilirim. üç yüz seksen bine sattık bu arada. Güzel. beş milyon beş yüz bin oldu. Epic çok iyi, tahmini üç yetmiş dört bin ediyor. Ne kadar? Bakayım abla. yetmiş dört bin ediyorsa abla ben sana buna otuz bin verem. Aptal gibi davranma diyor. <laughs> Abla anladı kazıklanacağını. Hadi bakalım. İlgilenmiyorum. Öyle kötü arabalarla ilgilenmiyorum. İsim, ismim Paris James'i, küçük bir hazine satmak isterim. Küçük bir hazine bakalım. Kaça satıyorsun küçük bir hazineyi? Oo, sen buna çok para istersin sen. Sen buna çok para istersin. Bak şimdi ne diyecek? doksan bin diyecek. Gerçekten ilgilenmiyorsun. Evet, ilgilenmiyorum. Şu an onunla ilgilenmiyorum. beş buçuk milyon dolarla kapattık arkadaşlar günü. Hadi bakalım. Bu aralar Rusya. Bu aralar vodka tüketimin az olduğu açıklandı diyor. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi e, dükkana da taşınma var ama biraz daha şöyle e, kabiliyetimizi falan arttıralım. Bir, bir, hepsine birer puan versem ne oluyor? iki milyon dolarımız mı gidiyor? Gitsin bakalım. bir buçuk milyon dolar. Çüş. Arttırıyoruz. Birer tık daha arttıralım. Yeni şöhret seviyesine ulaştın. Popülerliğin artmaya devam ediyor. En değerli hazineleri satmak için dükkana daha fazla müşteri gelecek diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. otuz sekiz olmuşuz arkadaşlar. kırk yedi gitgide gidiyor. Sa- saygınız büyük usta olmuşuz. Büyük usta olduysak kıskanç Randall o zaman ilk dükkana o mu gelecek? Bakalım. Randall göremiyorum. Randall gelmiyor mu dükkana? Yalnız kamera falan varmış benim dükkanda, yeni fark ediyorum. Bakalım, berbat ve iki bin dört yüz elli tahmini. Hmm.
Berbat ve iki bin dört yüz ediyor. O zaman ben sana bunu... Dur bakayım, karizmamızı kullanalım. beş yüz dolara al-, satıyor musun? iki bin yüz elli. bin beş yüze sat-, satarsın sen bana onu. O kadar karizmaya bir beş yüz milyon dolar para verdik. bin beş yüz dersem. Ablacım bin yedi yüz. Ulan bin beş milyon dolarlık dükkanda nelerle uğraşıyoruz. Tamam, bin sekiz yüz kırk. Okey. beş milyon dolar bir üç, üçün beşin lafını yapmaya gerek yok. Epik berbat mı? Tahmini fiyatı bilinmiyor. Oo, dört yüz yirmi beş bin dolar, sen çok fazla dedin buna. Bu niye bu kadar para ediyor bu arada? Aydınlanma çağı. Bir saniye, bu yüz elli bin dolar diyelim. yüz, yüz elli, yüz elli bin dolar. Delirdin mi? Sen delirdin mi asıl? iki yüz, bu tavşan ne bu arada? Saat tavşan müşteriler geldi dükkanımızda. Dükkanı soymaya geldiler. iki yüz elli bin dolar diyelim. üç yüz yetmiş bin dersen ben de üç yüz bin derim o zaman. Bak üç yüz buna dersin üç yüz elli bin daha aslası olmaz. Bir, bir beyin yıkayalım. Ben senden üç yüz on bin alırım onu. üç yüz on bin alırım. Güzel. Aldık üç yüz on bin dolara. Harika. Harika. İyi ve doksan bin ediyor. Abla ben senden bunu otuz bin alırım diye düşünüyorum. İyice ölücü olmaya başladık yalnız ha. İyice. kırk bin dolar diyelim. Abla elli, elli beş bin, elli bin diyelim hadi. Seni mi? altmış bir bin. Tamam ulan, seni kırmayacağım abla. altmış bir bin aldım gitti. Hadi bakalım hayrını gör. Tamam, paramız var, hiç sıkıntı yok. Abicim ilgilenmiyorum. Efsanevi kötü durumda kırk dokuz bin ediyor tahmini. Hmm. Abla sen bunu kırk dokuz bin ediyor zaten. Bunun ederi kırk dokuz bin, otuz beş bin desek. elli dört bin. Abla sağlam pazarlamacı çıktı ya. kırk bin. Abla kırk üç bin. Bak ederini veriyorum. Abla kırk dört bin. dört yüz değil, kırk beş bin hadi. Orta yol. Pekala. Sanırım teklifi kabul edebilirim. Güzel. Çok çok tamir edeceğimiz şeyler oldu. <gasps> Seni, seni söyleyeceğim polislere. Amcalar götürdü seni. Hadi bakalım. Oo, elli bin ödemişiz. Abla sen kaç para? Sen ama para, ederini biliyorsun bunun. elli bin ödemişiz. seksen sekiz bin diyorsun. Hmm. Hayır hayır hayır. Burada tahminim üç yüz elli bin dolar para var abla. O kadar net söylüyorum sana. Satmıyorum sana bunu. <laughs> Satmıyorum. Sen biliyorsun çünkü işi biliyorsun. Buna da ilgilenmiyorum. Efsane çok koy. Tahmini bir milyon sekiz yüz altmış bin. En son Ronaldo öpmüş bu şeyi. Dünya Kupası'nı. bir milyon sekiz yüz altmış bin mi? Hadi bakalım. Fiyatlar hakkında konuşalım. bir milyon sekiz yüz... Hayır hayır hayır. Doğru fiyat olamaz. Doğru fiyat olamaz. Arkadaşlar o zaman biz bunu karizmamızı ve içgörümüzü, şansımızı, Allah ne verdiyse bütün <laughs> Yaradan'ın bize verdiği özellikleri kullanarak ben bunu sekiz yüz bin dolara almadım peki bundan?
Aa, vermiyor. Yok, vermiyor. Abi şey kötü, şey çok kötü. Durumu çok iyi ya. O kötü falan olsa durumu. Durumu kötü falan olsa efsane olacak da. Tam bir milyon diyelim o zaman. Ablacığım. Bir buçuk milyon diyor. Bir milyon yüz diyelim abla. Hadi kırma beni. Bak iniyor abla, düşüyor yalnız ha, güzel. bir milyon iki yüz diyelim abla. Hadi gözünü sevem, kırma beni. bir iki yüz diyelim. bin üç yüz yirmi diyor. Dur beyin yıkamayı yapalım. Beyin yıkamayı yapalım. Ben, ben senden bunu bin iki yüz elli alırım. Vallahi alırım. Aa, bin altı yüz, bir daha beyin yıkama yapıyorum. Abla ben sekiz yüzden açtım sana. bin dedim. bir milyon dedim. Ondan sonra bin iki yüz dedim. Makul fiyatlarla. bin üç yüz diyorum. Sen al ya da git bunu. Abi bin dört yüz yirmi diyor ya. Son sözüm diyor ya. Son sözüm diyor arkadaşlar. Alayım mı? Hadi alalım lan. bin dört yüz yirmiye anlaştık. Hadi bakalım. Anlaştık. Yine onlar bir saniye. Şimdi tamir edeceğimiz şeyler var arkadaşlar. Bunlar tamir edilmiş edilmiş. Çok iyi durumda. Epic kötü durumda. Bunu bir tamir edebiliriz. üç gün sürsün bakalım. Ee, şunu bir tamir edelim. Merak etme. üç yüz on bin dolar tam öde, ödemişiz. Tahmini ne kadar edecek? Bunu bir görev verelim. Tamam, ikisi şey olsun. Ee, bu kötü durumda. Bunu kilitleyelim. Bu çok iyi. Tamam, açık kalsın o. Bir tane daha heh, şu berbat durumda olan değil mi? Bunu niye aldıysam ben ya? Niye aldım ben bunu? Arkadaşlar berbat durumda iki bin, en fazla yirmi otuz bin dolara satarız onu ya. Neyse. Hadi bakalım. Randall gelmedi. Randall bizim Randall. Büyük usta olduk. Ta- iddiaya girmiştik biz Randall'la. Randall herhalde kepengi kapattı arkadaşlar. Herhalde sanırım şey yaptırdık Randall'a. Hadi bakalım. Hey dostum, ismim Elsimar. Acayip güzel bir şey gördüm. Hmm. Anlaşalım hadi bakalım. yüz elli üç bin ödemişiz. Bakayım abla sana. Yalnız bu bayağı ediyor demek ki. Ha, beş yüz bin dolar. Tamam yani. O şuna bak, gördün mü? Bu sahte adamı. Bunu artık almıyorum. Şöhretim beyin yıkama. Beyin yıkama. iki yüz doksan bin benim fiyatım diyor. üç yüz elli bin diyelim. Ben bunu sahteye mi aldım ya? Beyin yıkama. Tamam, iki yüz doksan bin. Ben ne ara aldım? Aha, Half-Life levyesi getirdi. İstemiyorum. Ben ne ara onu şey aldım bilmiyorum. elli bin ödemişiz. Bakalım abla kaç pa alacak bize? Of, tam aradım müşteri profili. Tam tam. yüz altmış sekiz bin diyor. Karizmamızı kullanarak dört yüz elli bin dolar az. Dur düşüneyim.
Beyin yıkama. yüz altmış sekiz bin diyorsun. iki yüz elli bine satarım o zaman ben sana bunu. Tamam. İstemedi abla. Sıkıntı yok. Bunu satmak istemiyorum. Beyin yıkayıcıyı kullanamıyoruz bu arada galiba. Ödemi, ödemi altmış bin, doksan üç bin ediyor. Sen buna iki yüz bin verirsin bence. Ben iki yüz elli bin diyeyim ben sana da. yüz kırk sekiz bin, yüz seksen bin diyelim. Tamam, yüz seksen bine sattık. yüz on dokuz bin dolar da oradan karımız var. Tahmini yüz elli sekiz bin ediyor. Bakayım. İstemiyorum ben bunu ya. Topu nereye dükkana sokayım, ne yapayım? Dükkan top tüfek savaşa gideceğiz yemin ederim. Rakamlar hakkında konuşacağız. Konuşalım bakalım. Abla hiç konuşmayalım ya. Hiç konuşmayalım. Çoluk çocuk bekliyor evde hemen. Açık arttırmadan satmıyorum. Açık arttırmadan satarsak çok sıkıntı yaşıyoruz çünkü. Hafta yirmi dokuz arkadaşlar. Birinci gündeyiz. Devam ediyor. Mutlu müşterilerimiz geliyor. Epic yine cinayet silahı abla Müge Anlı peşimize düşecek. Durum iyi. Tahmini on dokuz bin. Torun çekici mi bu? Kimi çekici? Eski tokmak. Üretim Adolf Hitler. Adolf Hitler tarafından. Hitler'in çekici mi? Bakalım. İstemiyorum. İstemiyorum. Sen nesin? Ender iyi durumda. Allah, Ender yetmiş beş bin dolara eden Ender iyi durumda bir şey getirdin. İstemiyorum onu da. Epic V R mı getirdin? iki bin yedi mi? iki bin PlayStation iki galiba bu. Yok iki değil galiba. PlayStation evet iki. Ee, on bin istemiyorum ya bunu da. İlgilenmiyorum. Bu abla bize sağlam bir şey getirmiştir derken sahte ürün mü? Vallahi yakalattım seni abla. Amcalar geldi aldı seni. Bak ablama bak. Ablam ne kadar diyor. Evindeki şeyi satmaya getirmiş de ben istemiyorum onu ya. Bunu da istemiyorum. Bugün hiç güzel mal getirmediniz arkadaşlar bana. Dükkan boşuna dükkan kirası veriyoruz yemin ederim. Kapatacağım dükkanı ya. Kiraya vereceğim artık, emekliliğe çekileceğim. Yıldım artık bu dükkan işinden. Benim adım George Shatner ve bana bunu satmamı söylediler. Bakalım kim dedi sana bunu? Kim gönderdi seni? <laughs> Ne oğlum bu böyle bak şey çocuğa bakkala göndermiş gibi. Eline kağıt yazıp verselerdi bir de. Kaç para diyorsun? altmış altı bin iyi diye düşünüyorsun da. İstemiyorum ben. Efsanevi şeyler istiyorum. iki yüz altmış yedi bin ödemişiz. Tahmin üç yüz elli beş bin istiyor. Sen bunu benden iki yüz elli bine falan almaya çalışacaksın büyük ihtimalle. Ee, ben de sana bunu sen çakallık yapacağın için sana almayacağım bir fiyatı çekiyorum. Tam tahmin ettiğim gibi hadi. üç, üç hayırla uğurluyoruz seni. Senle ilgilenmiyorum. Bu ne? İlk defa görüyorum. Çok iyi durumda ve üç yüz on beş bin ediyormuş. iki bin iki unutulmuş fakat önemli bir oyunu. Diego Armando Maradona tarafından imzalı. Bunu bilmiyorum ki. Bu da kesin muhakkak bir şeyle ilgili ama bilmiyorum arkadaşlar. üç yüz on beş doğru fiyat olabilir diyor. Bak bak sen Cinderella'ya. yüz elli bin diyorum o zaman ben de. Bu, bu tavşan bizim maskotumuz mu ya? Yeni geldi bu. Aha sahte, yakalattım seni. Yakalattım seni.
Bu tip ne oğlum? Papyon takmışsın. Anarşist misin? Nesin belli değil. Cüzdanı koydun masaya. Dur bakayım. Al satayım sana onu dört bin beş yüze. kırk beş bin değil pardon. Al. Manyağa bak, git çık dükkanımdan. Epic kötü durumda altmış sekiz bin ediyor tahmini. Tahmini altmış sekiz bin ediyor. O zaman ben senden bunu peki otuz beş bin almadım mı? Aldım bence. elli bir bin diyorsun. kırk beş bin aldım. Abla tamam ver kırk dokuz bine ver. İşin görülsün. Ben onu bir tamir eder satarım. Güzel bir şey tamir oldu bu arada. Hemen ne tamir edeceğiz arkadaşlar? Bakalım. Bir günü kaldı onun tamirine. Bu kötü durumdaydı. Ha, şunu bir tahmin edelim bakalım. Efsane ve kötü durumda. Bunu bir tamir edelim. Ondan sonra şunu tamir edeceğiz. Hadi bakalım. Gelsin mutlu müşterilerimiz. yirmi dokuzuncu haftanın üçüncü gündeyiz arkadaşlar. bir milyon altı yüz bin dolar Harry Potter getirdi. İlgilenmiyorum. Abi efsanevi yakalattım. Yakalattım vallaha. Abi ne kadar bana bir vali izni falan bir şey, saygın itibarımız var. Bize bir şey gelmiyor mu ya? Tahmini seksen iki bin ediyor. Sen bunu bana yüz elli bine mi satmaya çalışacaksın? Dur bakayım. Kaç para satmaya çalışacaksın? Tamam. Devam. <laughs> Devam. İstemiyorum. Oo, üç yüz on bin ediyor. Tahmini. yüz elli bin diyelim bakalım. Tamam, anlaşamıyoruz. Anlaşamıyorsak kapı orada ablacığım. Epic çok iyi durumda. yedi yüz, yedi yüz doksan bin ediyor. Oo, yedi yüz yedi. Abi sen ne yaptın? Sarı bıyık. dört yüz bin diyelim bakalım ona biz. Yok abi almıyorum ben senden onu. Güzel bir eşya getirdin de. Aha, Michelangelo'nun bıçağı. Donatello muydu yoksa? Enderlik istemiyorum. Ninja Turtles geldi aklıma. Berbat otuz beş bin ediyor tahmini. Ben bunu yalnız var ya, yapar ne satarım ha. Yapar ne satarım ben bunu. yirmi bin aldık. Ben onu bir tamir ederim güzel. Zaten tamirimiz bitti. Hemen ustama onu vereyim. Hemen ustama vereyim, onu bir tamir etsin. Güzel paraya satarız bunu. Bitince bilgi vereceğiz. Hadi bakalım. Açık arttırmadan satın al. Ne satıyoruz? Alıyoruz. Tahmini yüz seksen sekiz bin ediyor. Tahmini yüz altmış iki bin ediyor. İlgimi çeken bir şey yok ya, istemiyorum. Açalım dükkanı. Şu Dünya Kupası'nı satamadık ya. Yok mu abla? Abla sen sanki onu almaya geliyorsun gibi. yüz kırk altı bin ediyor. Abla hırs, hırsızsın, sevmiyorum ya. Eskiden severdim. Aha, tahmini fiyatını bilemiyoruz yalnız şu an. Tahmini fiyatını bilemiyoruz. Bakayım peki. Ha, demek ki o zaman bu yüz bin alırım ben bunu. dört yüz bine de satarım. Ne diyorsunuz? iki yüz bin, yüz kırk bin.
yüz kırk bin aldık artık. Kazık mı yedik? Oo, abla direkt masaya koydu vallahi parayı. İstiyor abla. Dur bakayım. Abla sen bunu alırsın bence. üç yüz seksen bin diye düşünüyorum. Hmm. Abla burada var ya, ben sana söyleyeyim. Temiz yedi yüz bin dolar var ve sen onu bana... Tamam tamam, gitme bir yere, gitme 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 gitme. Hemen abla hemen kızıyorsun ya, ne atarlısın. yedi yüz bine satamadıysaydık da altı yüz bine sattık. dört yüz bin. Bak yine bak bu müzik girerse pa fiyat artıyor bak. beş yüz bin. iki yüz otuz bin dolar. Çok istediğim karda satamadım ama olsun. Dur bakayım, ben buna kırk dokuz bin ödemişim. yüz iki bin. Abi keşke tamir ettikten sonra gelseydim be kankam. üç yüz elli bin. Sanırım evet. Onu ben tamir edeyim kardeşim, sen öyle gel. Keşke öyle bir seçenek de olsa ya. İlgilenmiyorum. Bakalım iki yüz yirmi beş bin veriyorsun. üç yüz elli bin diyelim. Beni böyle kırma diyor amcam ya. Amcam seni öyle kırmayayım da. İşler kesat be amcam. üç yüz bin diyelim. iki yüz bin sattık, güzel. Abi istediğim karları edemiyorum hala ya. Ödediğim elli bin ödedim. Kaç paraya satıyorsun bunu? Oo, yüz yirmi bin veriyorsun. iki yüz yirmi bine verirsin bence sen buna. Alırsın gidersin. yüz seksen bin diyelim hacı abi. Bir dakika gitme gitme, satayım ben sana bunu. Satayım ben sana bunu. Pek memnun değilsin ama kabul ediyorsun değil mi? Tamam. dokuz yüz bin dolar da orada kazandık. Allah bereket versin. Daha tamirimizde bir şeyler olmuyor. Haftanın yirmi dokuzuncu haftanın beşinci gündeyiz. Hala Dünya Kupası'nı satamadık ya. Oğlum Ronaldo dokundu buna. Hadi üç yüz doksan beş bin. Bakayım. Bunları alıyoruz da sat, alıcısı gelmiyor ki abi. Abi inşallah sahte değil de o ürün. İnşallah sahte değil de o ürün. <laughs> Durumu ta efsane. Oğlum nasıl bir efsane bir şey bu ya? Bu sahte, ben söyleyeyim sana bunu. Göremiyoruz da sahte o. Bak haberleri okumadık. Bir dakika, haberleri okuyabiliyor muyum şu an? Haberleri okuyamıyorum. Bunlar var. Sahteciler geldi herhalde. Demin aldığımız şey de sahteydi sanırım. Ne? Rönesans bin üç yüz. Oğlum sen ne yaptın? Plakona, Pelekanon Muharebesi ürünü babaannem tarafından imzalı. Sen ne diyorsun ya? sekiz milyon yedi yüz. Aha abla. Dünya Kupası'nı almaya geldin değil mi? altı yüz elli altı bin ödemişiz yalnız biz buna. Ha. altı yüz elli altı bin ödemişiz. Ee, bu ablanın kaç milyon doları var burada? Arkadaşlar kaç milyon doları var burada bu? Burada var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Temiz. Bakayım hırslı mı ablamı? Burada temiz iki milyon dolar var ve abla bunu bize emanet etmeye getirdi.
bir milyon üç yüz elli bin dolar arkadaşlar. Fena para değil. altı yüz elli bin ödemişiz. yüz kırk bin ödemişiz. Abla. Deminki müşteriden sonra hiç yani hiç. Bunun hiç fiyatını bilmiyorum. dört milyona çıktık arkadaşlar tekrar. Oh. Yeni tahmini fiyatı bilinmiyor bile. O derece diyorsun. Hadi bakalım altmış bini aldık. Ben onu bir milyona satarım. Ee, tamir oluyor. Şu tamir olsun bir. Şu tamir olsun. Dostum daha var mı tamir olacak bir şey? Yok galiba. Hadi bakalım. Bismillah diyelim, açalım dükkanımızı. Abla geldi. Şu haftayı bir bitirelim de neler olacak bakalım. Aha. Abla? bir milyon dolar var orada vallaha. Dur bakayım. üç yüz doksan beş bin ediyorsa abla bir buçuk milyon dolar var burada. Bak oradaki iki milyonu gördüm, burada da bir buçuk milyon vardır. Aptal gibi davranma diyor. Beni kazıklama diyor. bir milyon diyelim. Abla. Abla dokuz yüz bin diyelim. Aldın. Bir dakika gitme. Gitme tamam. sekiz yüz bin diyelim. Abla yedi yüz bin, yedi yüz elli bin diyelim. Hadi çok memnun değilim ama yedi yüz on bin diyelim. Ya abla yedi yüz otuz bin diyelim ya. yedi yüz yirmi bin. Tamam ulan sen kazandın. Tamam güzel pazarlık yaptık. dört yüz yetmiş bin dolar da oradan güzel. Bakalım bir buçuk. Ne? Oğlum bu nasıl tahmini? bin beş yüz. Bir dakika ben bunu tahmin tamir de edelim ben bunu yalnız ha. Hmm. La sahte değil mi bu, değil mi bu? Sabah saatliyorum, itelemeyin bana ha. Dur bakalım yedi yüz elli bin diyelim, ne diyecek? Bir dakika bu verir gider, altı yüz bin diyeceğim. Allah'ım. Gerçi sabırsızmış da git arkasını dönüp git, bir kere beyin yıkama yaparız buna ya. Abla dokuz yüz bin dedik. Abla bir milyon dedik. dokuz yüz bin dedik. dokuz yüz elli bin dedik o zaman. dokuz yüz elli bin dolar aldık. Vallahi aldık. Bakayım. Ödedim yüz kırk bin. Oğlum ne satıyorum ki ben bunu? Ödedim yüz kırk bin, tahmini fiyatını bilemiyorum bile bunun. Salladım bir milyon. Aha polis amca geldi. Hmm. dört yüz elli bin. Tamam devam. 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 Onu sonra satarız. iki yüz on beş bin ediyor. İlgilenmiyorum. Polis amca ne diyecek onu merak ediyorum. Kötüdür abla, baltayı almayalım. Aha geldi. Günaydın, bugün size harika bir ödül vermek için buradayım. Geçenlerde büyük bir suçlu yakaladık. Ve tüm eşyalarını açık arttırmada sattık. Ee, tüm kazançlar şehirdeki her saygın dükkan sahibine bağışlanacak. Senin payın da burada. Wow, yetmiş iki bin dolar. Bunu almayacağım.
Yani bunu almamıza gerek yok. Biz vatandaşlık görevimizi yaptık. Arkadaşlar e, büyük bir suç, suçlu yakaladın ve tüm eşyalarını çıkarttı da sattıysan yani ben bunu almıyorum ya. Vatandaşlık görevim çünkü bunu. Oh iyi tamam, sanırım parayı kendim için saklayacağım. Çok teşekkür ederim ve iyi günler. Görüşürüz kardeşim. Ayıp ediyorsun. Hadi bakalım. Bunların işi zor. Hadi anlaşalım bakalım. Kaç para ediyor bilmiyorum ki ben bunu. bin dolar diyeyim bakayım ne diyecek katanaya. yüz yetmiş dört yüz dilim dönmedi. yüz yetmiş dört bin demeyi tercih ediyorsun. Hmm. yüz bine aldık o zaman biz bunu. yüz yirmi bin dolar aldık mı? yüz kırk dört bin tamam aldım ulan, onu da aldım. Efsane bir ürünlerle doldu dükkan, yemin ediyorum. İlgilenmiyorum. Arkadaşlar aradığım müşteri geldi. Aa çok hırslı bu. Bu hayatta vermez o parayı bize. Bunu var ya bak ne diyor bak bak bin çık, çık, çık dükkandan. Serseri. Bak aradığım müşteri işte bu. Bu, bu, bu da bu da vermez o kadar ama ederi ne? Kankam sen şu hırsın eksi üç olsaydı var ya sana bunu beş milyon dolara satardım. Ama sen tanıdıksın. Sana tanıdıksın. Mahmut abiler yollamış seni. Tahmini bin sekiz yüz altmış ediyor. Ve burada da tam ben tecrübeli bir tüccarım. Tam dört milyon doları görüyorum burada. Tam yani net dört milyon dolar var bu kasanın içinde. O kadar netim yani. Oo iki bin iki yüz. Abicim bunun gelişi bana zaten bin dört yüz ödemişim. iki bin iki yüz nedir ya? Çocuklar çorba içecek yani evde. üç buçuk milyon diyelim. Aptal gibi davranmıyorum sana. Ben aptal gibi davranır mıyım sana ya? Ronaldo öptü diyorum bunu. üç milyon iki yüz dedik hadi. Al ya da git. <sighs> Abi alıcısı da zor geliyor bunun ya. Satmıyorum arkadaşlar. Satmıyorum lan. Yolladım seni. Büyük amatörlerin restorasyonu piyangosunun birincilik ödülü kazandın. Doğaçta, doğaçlama bir restoratör ordusu dükkanınıza geldi ve eşyalarınızı eğlen, eğlenmeye başladı. Tüm eşyalarınızın durumu daha iyi. Aa hadi bakalım. Aa güzel. Her şey çok iyi. İyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Hoşuma gitti, sevdim. Sevdim. Şu haftayı kapatalım bakalım. Kimler geliyor? Aha zengin. Abi bu, böyle bu tarz adamlar çok hırslı oluyor ya. üç oluyor bak hırsları, görüyor musunuz? Böyle de adamları sevmiyorum. Böyle adamları dükkanımda istemiyorum. Ee, yüz kırk bin ödemişiz. Bak bu abla da demek ki bu bayağı para ediyor ha. Bu, bu, bu hırs iki yetkinlik üç ise iki yüz otuz beş bin teklif ediyorsa bu bayağı para ediyor. Bak böyle gariban ablalar. Ablam yok be, istemiyorum onu. altmış bin ödemişiz.
Bu ablam da yazık, seksen yedi bin doğru fiyat olabilir diyor. Al yüz elli bine verdim gitti abla. yüz yirmi bin pardon yüz yirmi bin diyelim. Tamam al doksan dokuz bin senin olsun. Nedir yani bu? Allah'ım topla tüfekle geliyorlar yine ya. Ben anlamıyorum arkadaşlar toptan tüfekten. Hadi bakalım. Çekiç geldi. Sonra dedik ablayı arkaya yolladık. dokuz yüz elli bin ödemişiz. Oho bu da geldi. Bin, abi. bin altı yüz kırk diyor oğlum bu. Niye böyle müşteriler geliyor? üç buçuk milyon dolar diyorum ben de. Hmm, yok abla ya. Anlaşamayacağız seninle büyük ihtimalle. Pek emin değilim. Kabul ediyor musun yoksa? Dur bakalım. iki buçuk milyon, iki milyon sekiz yüz, iki milyon dokuz yüzden açacağım fiyatı. Bu vermeyecek ya. iki buçuk milyon. iki milyon dört yüz. iki milyon üç yüz. Tamam. Satmıyorum sana, vazgeçtim. Satmıyorum. Sa- senden de almıyorum abicim. Senden de almıyorum ablacım. Hadi bakalım, yüz dokuz bin dolar da öyle gitti. Oh güzel. Yeni tahmini fiyatı o açık arttırmadan satmıyorum. Arkadaşlar otuzuncu haftanın birinci gündeyiz. Şunları satıp e, daha güzel şöyle bir on beş milyonluk dükkanlık değil tabii. Oğlum asansörlü falan lan bayağı. Bildiğin plaza, plaza çocuğu olacağız galiba. Devam edeceğiz arkadaşlar. E, dediğim gibi bakalım ne zaman bitiyor oyun hiç bilmiyorum. Herhalde şu e, usta bu otuz sekiz kırk yedi olunca bitecek sanırım oyun. Herhalde, bilmiyorum. Tam emin değilim. Devam edeceğiz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu oyundan sonra farklı seriler de çekeceğim. Seviyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Bayağı da güzel uzun uzun çektik bu seride. Eğlendik. Bakalım e, bu bitince başka serilere bakacağız. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma destek olmak için arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.